Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber yanımda da Esra var. Esra'yla bugün ne yapacağız Esra?
Neden?
İlk defa bir şey yapıyoruz.
Baba bak vefat ediyor ama.
End'teki ejderhaya gidiyoruz bugün. İlk defa kızımla Esra'yla End'teki ejderhaya gideceğiz. Daha önce hiç gidilmedi. Hiç gitmedik daha önce. Daha doğrusu ben de kendim bir End portalı yaparak, e, End geçidi yaparak End ejderhasına hiç gitmedim abi. Esra zaten hiç gitmedi. Şimdi Esra ne sevdiği ejderhalar olduğu için öğrenmiş. Ben söylemedim. Kendi kendine videolardan öğrenmiş. End'de bir ejderha var, ona nasıl gidebilirim diye. Ben de onu açtım, YouTube'dan öğrettim. Yap bakalım şimdi hadi. Bakalım yapabilecek misin?
Çekileyim mi?
<laughs> Hadi yap bakalım. Senin ekranına geçelim. Evet. Tamam. Şimdi nasıl yapıyorsun?
Böyle o.
Orası ortası mı oldu onun tam? Neresi nasıl oldu?
O ortası yok. Hayır bir tane daha yap.
Biraz yamuk yamuk kazdın gibi sen sanki burayı ya. Çok çok büyük yaptın ama. Gel bak ben sana bak burada bir tane yapayım mı?
Hayır ben yaparım.
Bak şimdi. Ama burada sayılı yapman gerekiyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Böyle yapacaksın. Bak ortayı da kazdım senin için. Gel yap hadi. Kalanını sen yap. Tamam. Oraya bir tane end e, şeyi yerleştirdin. Neydi bunun adı? End geçidi.
Böyle.
Şunu kıracağız. Tamam. Çok güzel. Onu da yerleştiriyorsun. Güzel. Evet.
Aa çekil önümden.
Tamam. Bunu da yerleştir. Tamam. Şimdi end gözlü, ender gözlerini yerleştiriyorsun. Evet. Güzel. Yerleştir. Yerleştir. Güzel.
Ha.
Ah! Neden olmadı?
Evet.
Neden olmadı? Normalde olması gerekiyordu. Aa, toprakta mı yapmamız gerekiyor?
Evet.
Allah Allah. Ha, burada toprak yok.
Evet.
Toprak yok burada.
Baba, baba çok
O zaman bir dakika kendimiz toprak yapalım oraya. Dur dur bir dakika. Tekrar geri gel.
diyor.
Şöyle yapacağım o zaman. Bak şimdi. Madem toprak gerekiyor olabilir gerçekten de. Şimdi deniyoruz. Şimdi ver bana. Toprak ver abi. Ruh toprağı. Ha, normal toprak. Tamam. Şimdi yerleştiriyorum abi toprakları. Şimdi şu zemini de toprak yapalım. Şuradan bir taneyi kıralım. Bir tane. Anam! Gene olmadı ya la.
Gene olmadı. Neden olmuyor bu ya? Ama biz bunu toprakta yapmıştık daha önceden. Bu taşların ya da bu haritada mı böyle bir olay yok acaba? He?
Aa!
Haritada mı böyle bir olay yok?
Yok.
Tüh ya. O zaman hemen şeye geçelim.
Niye?
O ejderha haritasında biz bunu yapamadık. Şimdi bak burada yapacağız. Şimdi bak ben sana kazıyorum hemen, tamam mı? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Ben de şeyleri.
Tamam.
Şeyler nerede baba?
Sana hemen şeyleri vereyim. Ender gözü ve end şeylerini.
Ben.
Al bunu, al bunu da.
Aa, anlamıyor.
Tamam. Şimdi bir tane de ortayı da kazdım. Hadi yap bakalım.
Ama baba.
Sen de mi kazdın ortayı?
Evet.
Neyse şu ilk yerine koy. Tamam. Hadi şimdi diz bakalım şimdi tekrar etrafına. Evet. üç tane. Bak bu birleşim yerine koymuyoruz. üç oraya, üç buraya.
Bu da çocuğumuz.
Yok, oralara koyma yok.
Neden?
Oraya koymuyoruz işte. Bu üçlü buraya koyuyoruz. Heh. Tamam. Şimdi gözleri yerleştir.
Yoksa çok çocuğuz.
Çok korku. Ne korku. Bir de bu arada yatay dizdik olmayabilir.
Aa.
Evet. Şeyleri yatay dizdin çünkü. Bak burada önemli olan şu arkadaşlar. Bunları dik bir şekilde dizmemiz lazım. Yani bak mesela şöyle güzelim. Bak. Bak şu iki üç tane şey var ya, bak şu işaretler. Bunlar dikey diklemesine olacak. Yan, yani yatay bir şekilde dik diklemeyeceğiz bunları.
Şimdi ben de oradan dur.
Şimdi koy bakalım şeyleri. Tamam koy. Bir ende gidemedik deminden beri.
Aa.
Aa! Bunun altı boş diye mi? Bir dakika. Allah'ım. Daha demin biz bunu başarmıştık burada. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Bir taneyi kırdım. Koydum.
Ben sonra.
Ayda. Gene olmadı ya. Yeah! Nasıl olmuyor, biz daha demin bunu yapmıştık. Allah. Ana bu yatay duruyor. Bir dakika. Bir dakika. Kontrol ediyorum. Abi hepsi dik şu an. Bir tane bir tane de şuradan. İşte başardım be. End portalınız, end geçidiniz olmadığı zaman bir tane köşeden kırın, tekrar yapın. Sonra gelin, sonra karşı ortasından bir tane kırıp tekrar yapın.
Ben atladım. Baba atlasana, ben atladım.
End tekrardan oluşuyor. Size bu işin bir de böyle şeyini öğreteyim.
Baba neredesin?
Çok Minecraft prosuyum ondan. Hadi End'e gidiyoruz. Evet Esra, burası End. Bak şu etraf tamamen zaten şey, bozuk ekran gibi.
Ama dur, çarpan adamlar var.
Burası etraf çok tehlikeli bak. Gel şu anda şey game mode mu? Game moddayız zaten şu an, gel. İşte burası End.
Dur.
Gördün mü Esracık?
Neredesin?
Gel yukarı doğru çık.
Evet.
Nereye gittin iki dakikada? He tamam, arkandayım. Hadi gel. Bak etraf Enderman kaynıyor gördüğün gibi. Gördüğün gibi.
Merdiveni öldürdüm.
Ender ejderhası da işte bak bu ortada. Burada bak şunlar can kulesi. Aferin bak onları hemen yıkmaya başladın.
Sana bak.
Bu can kulelerini yıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları yıkarsanız End ejderhası canını yenileyemiyor burada. Canını yenileyemediği zaman da siz de onu indirebiliyorsunuz. Tabii şimdi biz e, game modda olduğumuz için rahat rahat bunları e, patlatabiliyoruz tabii şu anda. Ama normalde bunları patlatmak bu kadar kolay bir şey değil abi.
Baba bunu ben patlattım.
Evet, şimdi peki bu End ejderhasını nasıl indireceksin Esra? Oo, direkt savaşarak indiriyorsun. Esra direkt peşine uçuyor. Bunu mesela yatak patlatarak da indirebilirsin. Şu an mesela bir T N T modundayız. T N T'lerle uç. Burayı mesela bak şunu yapalım mı? End ejderhasının olduğu şu bölgeyi nükleer T N T'lerle doldurup komple havaya uçuralım mı burayı mesela?
Hayır hayır hayır.
Neden? Neden?
Ben sen...
Bu mesela neler varmış burada? Ateşe dayanıklılık oku var. Ben de bir tane neterit kılıç alayım. Ya normalde bunu mesela yatak patlatıyorlar falan ya da T N T'lerle falan oluyor ama.
Hayır ne? Hayır ne teröristiniz? Hayır baba. Ne teröristiniz?
He vefa. Neterit kılıç mı? Var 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 var. Kaçtı, koş peşine koş. Şimdi bunu indirdikten sonra ne olduğunu Esra'ya göstermek istiyorum ben. Galiba yumurtası gelecek oraya indirdiğimiz zaman. Bu, bu, bu arada sağlam uçuyor yani. Bu arada her zaman uçtuktan sonra tekrardan buraya geliyor. Burası da katman kayasıyla inşa edildiği için oyunda normalde burayı kıramıyorsun abi. Ha, oyunda normalde burayı kıramıyorsun. Fakat game modda olduğun zaman mesela şöyle vur. A, anam anam vuramıyorum, kıramıyorum, vuramıyorum.
Hayır.
Ha böyle kırdım evet. Kılıç olduğu için kıramıyorum. Nerede bu? Gel buraya bakayım. Gel buraya, gel buraya, gel gel. Gel bili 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 bili. Evet, canın çok az kaldı bu arada. Şimdi mesela biz bu kuleleri yok etmeseydik işte End ejderhası her birinden can çekip canını sürekli fullleyecekti. Evet, şu an bitiyor ve bitti. Ve işte böyle havaya uçuyor Esra. End ejderhası bak böyle ışıklar çıkıyor ve patlıyor.
Gördüğün gibi gitti.
Hmm.
Ve bak bir yumurta geldi. Gördün mü?
Ne söyleyeceğiz?
Bu bir ender end e, ejderhası yumurtası.
Ama aramıyoruz.
Aldın işte.
Nerede?
Alamadın mı?
Evet.
Ne yaptın ya? Bak bunu da indirdikten sonra burada tekrar portal açılıyor. Buraya girip tekrar dünyana geri dönüyorsun.
Ama ben ejderhanın sınırlarını dövüşmek istiyorum.
Yine mi ejderhası dövüşeceksin?
Evet.
Sen sürekli ejderhalarla mı dövüşeceksin?
Evet.
Buraya şimdi T N T'leri dizerim. Burayı havaya uçururum bak.
Tamam. Hadi yapalım.
Kanala abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşlerim. Güzel.
Baba seni ben buraya patlattım, patlattım.
Ne patlatacaksın, patlatacaksın? Neyi patlatacaksın? Neyi patlatacaksın? He? Neyi patlatacaksın?
Bu.
Aha, Creeper şeyi o. Creeper bombası o. O her yere Creeper çıkıyor.
Evet.
Evet, Creeper'lar tabi biz şimdi game mode'da olduğumuz için patlamıyorlar tabi şu anda. Burayı komple mesela Creeper'la doldurup bir Creeper'ı patlatıp sonra zincirleme bir patlama şeyi de oluşturuyor. Yani ben bu End'de özellikle T N T'lerle çok çılgın şeyler yapmak istiyorum. Ve siz de istiyorsanız likelayın aşağıdan.
Etti şeyim.
Abone olmayı. Bak bunlar mesela yıl, şey yıldırım mı bunlar? Elektrik. Patlat bakayım nasıl oluyor. Wow, bak şimdi bak. Oho, çok fena. Güzel güzel. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.